Merhaba arkadaşlar. Suni Tohumlama adı altında izlediğiniz programların birinde yine sizlerleyiz. Bu programımızda sizlerle döl verimi, kısırlık ve üremenin denetlenmesi konularını irdeleyeceğiz. Döl verimi, kısırlık ve üremenin denetlenmesi konularını incelemeye, döl veriminin ne anlama geldiğini açıklayarak başlayalım. Hayvanlardan fizyolojik sınırlar içerisinde yavru alınmasına döl verimi yani fertilite denir. Döl veriminin aksaması iki şekilde ortaya çıkar. İlki hiç yavru alamama halidir. Bu duruma mutlak kısırlık yani sterilite adı verilir. Döl veriminin aksamasının ikinci şekli ise döl veriminin geçici bir süre oluşmaması veya azalması halidir. Buna da infertilite adı verilir. İster erkek ister dişi olsun, hayvanların en önemli verimi döl verimidir. Et, süt gibi öteki verimler ancak döl veriminin varlığı ya da yeterliliği halinde söz konusu olabilir. Erkek hayvanlarda döl verimi dişilere nazaran daha da önemlidir. Çünkü döl vermediği bilinmeden dişilerle çiftleştirilen ya da tohumlamada kullanılan bir erkek hayvan yüzlerce dişiyi kısır bırakabilir. Ama döl vermeyen bir dişi hayvanın sadece kendisi kısır kalır. Bu nedenle ilk olarak boğalarda döl verimi ve kısırlık üzerinde duralım. Boğalarda çok önemli olan döl verimi çok çeşitli faktörlerden etkilenir. Bu faktörler arasında fizyolojik, endokrinolojik, patolojik faktörler ve bakım, yönetim, beslenme gibi etkenler yer alır. Boğalarda döl veriminin aksamasına yani infertiliteye veya steriliteye neden olan bozuklukları şu şekilde sıralayabiliriz. Çiftleşme yeteneğini engelleyen bozukluklar, döl verimi yeteneğini engelleyen bozukluklar, testis ve epididimise bağlı anomaliler ve hastalıklar. Arkadaşlar, gelin şimdi de boğalarda döl veriminin aksamasına neden olan bu bozukluklara kısaca değinelim. Çiftleşme yeteneğini engelleyen bozuklukları cinsel istek yani libido eksikliği, penis anomalileri, prepüsüm anomalileri ve hastalıkları oluşturur. Cinsel istek eksikliğinin başlıca nedeni edinsel kaynaklı erkeklik hormonu olan testosteronun yetersizliğidir. Penis anomalileri ve hastalıklarına neden olan etkenler ise ya doğuştan ya da dış etkilerden kaynaklanır.
Boğada penisin hiç bulunmaması veya küçük olması anomalilerin başında gelir. Ayrıca peniste yaralanmalar, yangılar, kırıklar ve hematom sıkça görülür. Bu tip bozukluklar sonradan vurma, çarpma gibi kontüzyonlardan meydana gelir. Prepüsyumun anomalileri ve hastalıkları da kendini değişik şekillerde gösterir. Prepüsyumun kraniyal ucunda şekillenen kör keseler, prepüsyumun daralmasına ve penisin prepüsyal boşlukta hapsedilmesine neden olabilir. Ayrıca prepüsyum dışına çıkmış ya da prolabe olmuş penisin prepüsyuma tekrar dönememesi gibi bozukluklar görülebilir. Boğalarda infertiliteye ve steriliteye neden olan bozuklukların ikincisi döl verimini engelleyen bozukluklardır. Döl verimi yeteneğini engelleyen bozukluklar spermatolojik özelliklerin yetersizliği ve spermatogenezisin etkilenmesi sonucu ortaya çıkar. Spermatolojik özelliklerin yeterlik derecesi spermanın muayenesi ve değerlendirilmesiyle ölçülür. Spermatolojik muayenede spermanın hacmi, rengi, kıvamı, spermatozoonların anomalileri ve ölülerin oranı incelenir. Her tür için bu özelliklerin normal değerleri bellidir. Bu normal değerlerden sapmalar söz konusu olduğu zaman döl verimi düşüklüğü ve kısırlık meydana gelir. Döl verimi yeteneğini engelleyen bir diğer bozukluk spermatogenezisin etkilenmesidir. Spermatozoonların testiste oluşumuna spermatogenezis adı verilir. Spermatogenezis doğuştan veya sonradan oluşan etkenler nedeniyle olumsuz etkilenebilir. Sonradan oluşan olumsuz etkenler hormonal bozukluklar, genel sağlık durumu ve düşük yüksek ısıdır. Boğalarda infertiliteye ve steriliteye bağlı bozuklukların üçüncüsü de testis ve epididimise bağlı anomaliler ve hastalıklardır. Testis ve epididimise bağlı anomalileri ve hastalıkları ise testislerin hipoplazisi, testislerin dejenerasyonu, testis ve epididimisin yangıları ile kriptorşismus başlıkları altında toplayabiliriz. Testis ile epididimise bağlı bu anomalilere ve hastalıklara kısaca değinelim. İlk olarak testislerin hipoplazisi üzerinde duralım. Testislerin hipoplazisi spermatozoon üreten germinatif epitelyum konjenital yetersizliğinden kaynaklanır. Çoğunlukla kalıtsal nedenlere bağlı olarak oluşur. Şimdi de sırada testis ile epididimise bağlı anomali ve hastalıklardan ikincisi, yani testislerin dejenerasyonu var. Testislerin dejenerasyonu vücut ısısındaki ani artışların spermatozoonların üretildiği testis kanalcıklarında dejenerasyon meydana getirmesidir. Testislerin dejenerasyonu spermatozoon üretiminin azalmasına ve üretilenlerin de ölmesine neden olur. Rasyondaki A vitamini eksikliği de testis kanalcıklarında dejenerasyona neden olarak spermatozoon üretimini azaltır.
Evet, geldik testis ve epididimisin yangılarına. Testis ve epididymis yangıları travmatik veya enfeksiyon bir nedenden kaynaklanır. Testis dokusunun yangısına orşitis denir. Epididimisin yangısına da epididymis adı verilir. Orşitis, boğalarda brusella etkenlerine bağlı olarak daha çok kronik biçimde ortaya çıkar. Kronik biçimde ortaya çıkan orşitise nekrotik orşitis de denir. Nekrotik orşitiste testis ve epididymis büyür, ısısı artar, hamur kıvamı alır. Boğalarda testis ve epididymise bağlı bozuklukların sonuncusu ise kriptorşismustur. Kriptorşismus, testisin tekinin ya da ikisinin birden keseye inmemesi olayıdır. Keseye inmeyen testis karın boşluğunda ya da inguinal kanalda kalır. Testislerden birinin keseye inmemesine monorşismus, ikisinin birden keseye inmemesine de kriptorşismus denir. Arkadaşlar, boğaların döl verimi ve kısırlığı konusunda anlatacaklarımız bu kadar. Gelelim ineklerde döl verimi ve kısırlık konusuna. Boğalarda olduğu gibi ineklerde de döl verimini etkileyen çeşitli faktörler vardır. Bunlar enfeksiyon etkenleri, siklus ve ovaryum bozuklukları ile diğer nedenlerdir. İneklerde döl verimini etkileyen bu faktörlere kısaca değinelim. İneklerde döl verimini etkileyen ilk faktör enfeksiyon etkenleridir. Enfeksiyon etkenleri spesifik ve spesifik olmayan enfeksiyon etkenleri olarak ikiye ayrılır. Spesifik olan enfeksiyon etkenlerinin doğurduğu hastalıklar arasında tüberkülozis, brusellozis, kampylobakteriozis gibi bakteriyel, enfeksiyöz rinotraheitis, infeksiyöz pustüler vulvovaginitis gibi viral ve trichomoniasis gibi protozoan hastalıklar sayılabilir. Bu hastalıkların tümü genel hastalıklar olmakla birlikte genital sisteme de yerleşip bozukluklar oluşturarak döl verimi düşürürler. Özellikle tabi tohumlama boğaları bu hastalıkların yayılmasında etkin rol oynarlar. Bu gibi hastalıkların ortadan kaldırılması için suni tohumlama yapılması gereklidir. Spesifik olmayan enfeksiyon etkenleri ise özellikle güç doğumlar sırasında ve doğumdan sonraki dönemde genital organlara yerleşirler. Bu etkenler çoğunlukla ahırlardaki hijyenik koşulların uygun olmaması, doğuma yardım sırasındaki önlem eksiklikleri ve tohumlama sırasında hijyene uyulmaması gibi nedenlerle bulaşır. Ayrıca bakım ve beslenme hataları ile yüksek verim de organizmanın direncini düşürerek bu gibi enfeksiyonların etkinliğini artırır. Bu enfeksiyon etkenleri arasında streptokok ve stafilokok gibi koliform bakteriler ile Corynebacterium pyogenes sayılabilir. Bu bakteriler özellikle uterusta metritis adı verilen yangılar oluşturur. Spesifik olmayan enfeksiyon etkenlerinin teşhisinde klinik muayene yanında genital kanalın değişik bölgelerinden alınan akıntı ve tamponların antibiyogram destekli muayenelerinde yararlanılır. Benzeri enfeksiyonların önüne geçebilmek için ahır hijyenine önem vermek, güç doğum sırasında kullanılan alet ve malzemelerle sıvıların aseptik olmalarına özen göstermek gereklidir.
İnekleri iyi bakım ve beslenme koşullarında bulundurmakta alınabilecek önlemler arasında yer alır. İneklerde döl verimini etkileyen ikinci faktör ise siklus ve ovaryum bozukluklarıdır. Bu bozukluklar vitamin, mineral, iz element gibi besin maddeleri eksikliklerine, enfeksiyon etkenlerine veya hormonal düzensizliklerine bağlı olarak şekillenir. Siklus ve ovaryum bozukluklarında belirti olarak kızgınlık göstermeme, sakin kızgınlık ve tohumlanıp da gebe kalmama durumları görülür. Siklus ve ovaryum bozukluğu belirtilerinin ilki kızgınlık göstermeme halidir. Kızgınlık göstermeme yani anöstrus, puberte öncesi, gebelik, puerperium dönemi gibi fizyolojik olguların dışında ineğin uzunca bir süre hiç kızgınlık göstermemesi haline denir. Anöstrus'ta ovaryumda herhangi bir faaliyet görülmediği gibi dış kızgınlık belirtileri de yoktur. Anöstrus'a neden olan etmenler arasında ovaryumların küçük olması, büyüklüğünün azalması, yalancı gebelik, korpus luteum ve büyük follikül kistleri sayılabilir. Anöstrus'un sağaltımı ise beslenmeyi düzeltmek, ilave vitamin, mineral ve iz element preparatları ve hormon preparatları vermek gerekir. Siklus ve ovaryum bozukluğu belirtilerinin ikincisi de sakin kızgınlık halidir. Sakin kızgınlık, ovaryum, uterus ve vajinada kızgınlığa ilişkin değişimler bulunmasına karşın ineğin dış kızgınlık belirtileri göstermeme halidir. İneklerde sakin kızgınlığa pubertede ve doğumdan sonraki ilk ovülasyonda rastlanır. Sakin kızgınlığın nedenleri arasında bakım, beslenme eksikliği, ahır koşullarının uygunsuzluğu, bozuk kuru ot ve silaj yedirme, bol pancar yaprağı ile besleme, yetersiz karotin alma sayılabilir. Siklus ve ovaryum bozukluklarının üçüncü belirtisi tohumlanıp da gebe kalmama halidir. Buna repeat, repeat breeder de denir. Repeat breeder, genital organlarında klinik bozukluğu bulunmayan, en az bir kez normal doğum yapmış, siklusları düzenli, fertil bir boğa ile en az bir üç kez tohumlandığı halde gebe kalmayan ineklerin durumuna denir. Repeat breeder'in nedenlerini sikluslarda yer alan düzensizlikler oluşturur. İneklerde döl verme etkileyen faktörlerden üçüncüsü diğer nedenlerdir. Diğer nedenleri hayvanın yaşı, mevsim, psikolojik durum ve beslenme gibi faktörler oluşturur. Arkadaşlar, boğalarda ve ineklerde döl verimiyle kısırlık hakkında söyleyeceklerimizi tamamladık. Artık üremenin denetlenmesi konusuna geçebiliriz. Hayvansal üretimin artırılmasında üremenin denetlenmesinin çok önemli yararları vardır. Bu yararların başında tohumlamaların istenilen zamana göre planlanıp toplulaştırılması gelir. Üremenin denetlenmesinde değişik yöntemlere başvurulur. Başvurulacak yöntem, yöntemler arasında en önemlisi östrus sinkronizasyonudur. Östrus sinkronizasyonu, östrus ve ovülasyonun arzu edilen zaman dilimi içerisinde planlanması anlamına gelir.
Östrus senkronizasyonunun suni tohumlama uygulamalarını kolaylaştırmak, koyunlardan kısa sürede daha fazla yavru alınmasını sağlamak, doğumların belli bir zaman dilimi içerisinde meydana gelmesine yardımcı olmak gibi yararları vardır. Östrus senkronizasyonu başta iki yolla uygulanır. Birinci yol, küçük ruminantlarda uygulandığı gibi progestagenlerin uzun süreli kullanımı sonucu yapay bir korpus luteum oluşturarak gonadotropinleri baskı altına almaktır. İkinci yol ise korpus luteumu luteolitik etkisi bulunan hormonlarla ortadan kaldırmak suretiyle gerçekleştirilir. Yetiştiriciler de ineklerde ve koyunlarda östrus senkronizasyonu uygulamak amacıyla çeşitli yöntemler kullanırlar. Bunlar arasında koyun sürüleri içerisinde kısır koç bulundurma, çevre koşullarını yapay olarak değiştirme, ısıyı ve ışığı ayarlama gibi yöntemler sayılabilir. Hormonlar yardımıyla östrus senkronizasyonu oluştururken çok dikkatli olmak gereklidir. Asepsi antisepsiye uyulmadan ya da özellikle ineklerde rektal muayene iyice yapılmadan hormon uygulamaları vajinitlere ve hormonal dengesizliklere yol açar. Hayvanın kısır kalmasına bile neden olabilir. İneklerde östrus senkronizasyonu için genellikle prostaglandin analogları kullanılır. Çünkü inekler yıl boyu kızgınlık gösterme özelliğine sahip hayvanlardır. Ayrıca prostaglandin uygulaması hem ekonomik hem de pratik bir yoldur. Ama zaman zaman prit ya da implant şeklindeki progestagenler de ineklerde östrus senkronizasyonu sağlamak amacıyla kullanılmaktadır. Koyunlar ineklerden farklı olarak mevsime bağlı poliöstrik hayvanlardır. Poliöstrik hayvanlar yılın yaklaşık üçte birinde cinsel yönden inaktif bir östrus dönemi geçirirler. Bu nedenledir ki koyunlarda östrus senkronizasyonu iki dönem halinde uygulanır. Biri sıfat sezonu içinde, diğeri sıfat sezonu dışında. Sıfat sezonundaki koyunlarda aktif bir korpus luteum mevcut olduğunda östrus senkronizasyonu sağlamak için prostaglandinler kullanılabilir. Ayrıca koyunlarda östrus senkronizasyonu sağlamak için progestagenler de kullanılmaktadır. Sıfat sezonu dışında koyunlarda hiç, hiçbir cinsel aktivite görülmez. Bu nedenle de östrus senkronizasyonu oluşturmak amacıyla prostaglandinler kullanılmaz. Anöstrus döneminde östrus senkronizasyonu amacıyla asıl kullanılan hormon süngere emdirilmiş haldeki progestagenler ya da implant şeklindeki melatonindir. Evet arkadaşlar, üremenin denetlenmesi konusunu da bu şekilde tamamladık. Bu üremenin denetlenmesi konusu ve e, kısırlık ve fertilite konusu e, bizim son dersimiz oluyordu. Ben e, dersin sona ermesi nedeniyle sizlere başarılar diliyorum ve hoşça kalın diyorum.